Selam ve merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi videonun tekrardan buradayım. Bu sefer iskelet olup hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Önümüzde parkurlar olacak. Zorlu tabii ki, yani kolay olacak bir olay yok. Deyip hemen oyunumuza geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi F ile açalım kapıyı. Kemiklerim var. Oo, kendimi görebiliyorum. Bas. Hadi lan. Heh. Bu ne? Tamam. Bu ne? Bu ne? Oo, kemiğim gitti. Nasıl alacağım lan? Ha, E'yleymiş, tamam. O bu sağ altta yazıyormuş amına koyayım ya. Koşma nasıl lan? Tamam, çok iyi. Hoppa. Lan. Ne yapacağım? Kemiğimi mi atacağım oraya? Lan. Gir. D'ye basınca yeniden at. Oh, D'ye basınca. Parmaklarım ters. Parmağım ters lan. Şimdi ne yapıyoruz? Bas. O çok iyi lan. Şimdi ne yapacağım? Salak Berat, salak. Delireceğim. Delireceğim. Beni atın. Ben de gelmek istiyorum. Şimdi bak ne yapacağımı izle. Hoppa. Aa, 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 aa. Oğlum ben ne yapacağım? Alttakiler bir boka yaradı yok benim için şu an. Bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hey everybody, I'm Mark Lowry.
Lan buraya.
Yeah, thank you.
<laughs> Ver lan kemiğimi. Heh. Bas. Bakalım ne bekliyor kapının arkasında. Bu ne lan? Oha. Ya bu ne? Niye soktun oğlum beni buraya? Ne oluyor lan? Canavarlar herhalde. Bu ne? Abi? Bu arada kapının içinden geçebiliyorum. Bu ne?
Bu ne? Abi. Abi. Oh, orospu çocuğu. Ben niye koşamıyorum? Tam buldum çıkış yolunu ya. Tam çıkış yolu nerede lan? Ben niye koşamıyorum? Kemiğim yok çünkü. O boyum uzuyor lan. Ya ben yine koşamıyorum. Ya tamam, şimdi koşabiliyorum. Oyunda boy uzatacağız herhalde. Lan bir dur. Heh. Aç baba yolu, aç baba yolu. Kapıda öldüm. Kapıda öldüm lan. Geçemezsem Allah katını göreceğiz. Aç bro. Hoppa. Sandalye dar. Ben ne diyorum ama en sevdiğim şarkı söylüyorum ya. Gelme lan. Bam. Hadi babana. Allah belanı versin, bir şey anlamadım. Ne saçma oyun lan bu. Ama oyun mekanı çok iyi, böyle zıplama var ya. Ben zıplaya zıplaya gideceğim. Hayır. Ne ber. Gel gel gel. Ba. Uhu. Ba. Burada neler var? Ba. Baba. Delireceğim, burayı nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğim? Ben buraya geçtikten sonra geleyim. Geçtikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Geçtim. Geçtim. Başardım bak, yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Geçtim, hele şükür lan.
Kemik veriyor, ver. Ne? Eyvallah. Ağzına mı vereceğim seni? Tövbe tövbe ya. Ha, tamam buldum. Bu nasıl bir oyun lan? Abi. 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 Bu ne lan? Kemiklerimi aldı. Bunu kemiklerim diyor. E? O ne lan öyle? Abi. Delireceğim. Ne en baştan başlattı beni. Neyse basit yaparım. Senin depolama alanın mı var amına ya? Bir salın ya. Bir sal. Gel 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 gel. Hı. Tamam. Burası neresi lan? Gelsin abim. Ben yine mi kayboldum ya? Burada. Oha. Sıçtık. Sıçtık. Wow. Wow, sıçtık. Ne yapacağım? Sıçtım. Hayatımın ortasına sıçtım. Parkur. Tam benim işim dostum. Yapacağınız parkurun apını. Küfür ettiriyor beni ya.
Şimdi çocuklar buraya nasıl çık? Geliyorum, bekle beni. Lan tek mouse'la da oynanıyormuş oyun. Bas buraya. Abi yapma abi. Abi. Oynamıyorum lan ben.